Merhaba 2023 tayfa, ben psikolojik danışman Serdar Ergün. Bu videoda size yks çalışma düzeni nasıl kurulur, bir günümüzü nasıl planlamalıyız bunlardan bahsetmek istiyorum. Eğer bu tarz videolardan haberdar olmak istiyorsanız tek yapmanız gereken kanala abone olmak ve bildirim zilini açmak. Ayrıca açıklama kısmında linki bulunan Telegram grubuna katılarak da videolardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi konumuza geçelim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yks kazanılması kolay olmayan ancak aynı zamanda çok da zor olmayan bir sınav. Eğer doğru adımları uygularsanız çok rahat bir şekilde bu sınavı kazanabilirsiniz. Ancak düzensiz, verimsiz bir çalışma stili uygularsanız da bu sefer sınavı kazanmanız gittikçe zorlaşır. Tabi sınavı kazanmak kavramı herkes için farklılık göstereceği için buna açıklık getirmek istiyorum. Sınavı kazanmak bazılarına göre ilk 5-10 bine girmek, bazılarına göre 50 bine girmek, bazılarına göre 200-300 bine girmek ve bazılarına göre de neresi olursa olsun üniversiteye gireyim şeklinde anlam kazanabilir. Neresi olursa olsun diyorsanız evet, çok büyük bir düzene ihtiyaç yok. Belki 1-2 ay çalışarak bile herhangi bir bölüme yerleşebilirsiniz. Sonuçta artık baraj yok, barajı geçemem korkusu yok. Ancak net bir hedefiniz varsa ve bu hedef biraz yüksekse öyle rastgele çalışarak bir gün çalışıp bir gün yatarak o hedefe ulaşamazsınız. Artık Eylül ayına girdik ve bu aydan itibaren mutlaka düzeniniz olmalı. Bunun öncesinde çalışmaya başlayan ve düzeni kuranlar zaten büyük bir avantaj yakalamış durumda. İşte bu avantajı yakalayamayan ve hala bir düzeni olmayanlar için Eylül ayı bulunmaz bir fırsat. Zaten okulların da açılmasıyla belli bir düzen içerisine gireceksiniz. İşte bu düzene bir de yks düzenini entegre ederseniz zaten bu sınavı kazanmanız zor olmayacak. Peki düzen nasıl kurulur? Öncelikli olarak neler yapılmalıdır? Bundan bahsederek videoya giriş yapalım. Evet sevgili arkadaşlar, yks düzeni kurmanız için ilk yapacağınız şey kesinlikle uyku düzenini oturtmak. Uyku düzeninde de benim en önem verdiğim konu sabah saat kaçta kalkacağınız. Evet, akşam da çok geç saatlere kalmamak, makul saatlerde uyumak beynin dinlenmesi için önemli ama o kısmı size bırakıyorum yine de. Kaçta yatarsanız yatın ama mutlaka sabah saat kaçta kalkacağınız belli olsun. Yani bir gün 6'da kalkayım, ertesi gün 9'da kalkayım, sonraki gün 10'da kalkayım şeklinde bir düzen olmaz. Her gün kalkacağınız saat net olmalı. Haftanın 6 gününü bu kalkış saatine göre planlamanız gerekiyor. Sadece bir gün uyuma ve dinlenme hakkınız var. O da pazar günü. Bu konuya da birazdan değineceğim zaten. Dediğim gibi öncelik sabah uyanacağınız saati belirlemek olsun. Ancak bu saat en geç 9 olsun arkadaşlar. Tabi okula giden arkadaşlar için geçerli değil bu durum. Çünkü onlar zaten erken kalkmak durumunda. Okula gidenlerin kesinlikle daha erken uyanıp güne en azından bir saat bile olsa ders çalışarak başlamaları gerekiyor. Bu uyanma işi gerçekten bu işin kırılma noktası arkadaşlar. Bu nedenle lütfen bunu önemseyin ve bir şekilde erken saatte uyanın. Kalktığınızda geri yatma isteği elbette olabilir ama bunu kırmak için farklı yollar deneyebilirsiniz. Bazıları direkt kahve içerek ayılabilir, bazıları soğuk bir duş alır, bazıları sadece elini yüzünü yıkar, bazıları balkona pencereye çıkıp sabahın o serin havasını içine çeker ve bu şekilde uyanır. Size en uygun olan hangisi ise bunu uygulayarak uyanma seansını halledin. Bunu hallettikten sonra zaten gerisi gelecek. Uyandıktan sonra eğer kahvaltı yapmak istiyorsanız kahvaltıyla başlayın, istemiyorsanız da direkt ders çalışarak başlayın.
Ama bunda da mutlaka düzen olsun arkadaşlar. Kalkınca canınız istemiyorsa bir saat sonra mola verip kahvaltınızı yapabilirsiniz. Ya da hiç canınız istemiyorsa hiç yapmayabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir durum. Burada önemli olan yapsanız da yapmasanız da bunun net bir şekilde belli olması. Çünkü her gün aynı rutini uygulamazsanız bu dağınıklığa sebep olur ve düzeninizden kopabilirsiniz. Düzeni kurduktan sonra tekrar bozulmasını da istemeyiz tabii ki. Şimdi gelelim çalışma işine. Uyanmayı, kahvaltıyı hallettikten sonra artık asıl konumuz çalışacağımız dersler. Arkadaşlar burada bireysel farklılıklar ortaya çıkar. Yani şu dersle başlayın, konu çalışın ya da deneme çözün demiyorum. Size sabahın ilk saatlerinde ne iyi gelecekse onunla başlayabilirsiniz. Ben sadece günlük yapmanız gerekenlerden bahsedeceğim. Bir kere kesinlikle her gün paragraf çözeceksiniz. Günlük 20-25 paragraf sorunuz planınızda mutlaka olsun arkadaşlar. Bunun dışında matematik temelini atanlar için de yine en az 20 tane problemlerden soru çözmelerini öneriyorum. Ancak temelini atmamış olanlar önce temel konulara ağırlık vermek zorunda. Çünkü temel olmadan problemlerde ilerleme kaydedemezsiniz. Bunun dışında gün içinde mutlaka branş denemeleri çözün arkadaşlar. Yani çalıştığınız, bildiğiniz konularla ilgili sorulara yönelmeniz gerekiyor. Bu soruları kendi çabanızla çözmeniz pratiğinizi arttırmak açısından önemli. Hatta bu ilk zamanlarda süre kısıtlaması yapmayın kendinize. Sadece soruları çözüp çözemediğinize odaklanın. Süreyle yarışma işine daha sonraki aylarda gireceksiniz. Yine tabii günlük rutinler arasında konu çalışma olacak. Bunun için haftalık ve günlük planınız olsun arkadaşlar. Bu hafta hangi gün hangi konulara çalışacağım, benim bunları bilmem gerekiyor. Masanın başına geçince bugün de şunu çalışayım derseniz bu verimli bir çalışma olmaz. Bu nedenle her hafta planınızı yapıp günleri o şekilde değerlendireceksiniz. Bu planlama işini de pazar günü yapacaksınız. Videonun başında pazar günü dinlenme günü demiştim ya. İşte bunun için pazar günü daha boş olacak. Pazar günü istediğiniz saatte kalkabilirsiniz. Burasına karışmıyorum. Ancak gün içerisinde mutlaka pazartesiden itibaren neler yapacaksınız bunun planını yazılı bir şekilde oluşturun ve çalışma masanızın üstüne koyun. Her hafta bu şekilde planla ilerlerseniz konuların nasıl yavaş yavaş eridiğini, netlerinizin giderek nasıl arttığını zaten göreceksiniz. Günlük rutinler ve haftalık plan bu şekilde arkadaşlar. Günün saatlerini belirlemek de size kalmış. Çünkü okula giden, dershaneye giden ya da hiçbirine gitmeyenler olabilir aranızda. Bu nedenle boş saatler farklılık gösterecek. Okula gidenler için sabah ve akşam dışında bir alternatif yok zaten. Okula gitmeyenler ise günü 3'e bölebilirler. Sabah, öğleden sonra ve akşam şeklinde planınızı yapabilirsiniz. Burada önemli olan günlük olarak planınıza uymanız arkadaşlar. Belki aranızda bazıları 10 saat çalışacak, bazıları 4-5 saat vakit bulabilecek. Ne olursa olsun önemli olan verimli ve düzenli çalışmak, bunu unutmayın. Tabii ki bir sene boyunca her gün aynı düzen ve tempoda gidemezsiniz. Sonuçta robot değilsiniz. Bazen planlara uyamadığınız, modunuzun düştüğü olacak. Yine de asla vazgeçmeyin ve ertesi gün yeniden kalkıp planınızı sürdürün. Ben zaten düzeni bozdum deyip bırakmaktansa bir gün sonra, iki gün sonra kaldığınız yerden devam etmeniz daha yararlı olacak. Bir de günde kaç saat çalışmalıyız diye soranlar oluyor. Bu kişiden kişiye farklılık gösterir ama dediğim gibi saatten çok verim önemli arkadaşlar. Bu konuda da daha ayrıntılı bir video paylaşacağım zaten. O videoyu da izlemek isterseniz yapmanız gerekeni biliyorsunuz.
Evet sevgili arkadaşlar, YKS düzeni ile ilgili anlatacaklarım bunlar. Bu sınav uzun bir süreci kapsıyor ve bu süreçte pes etmeyenler, düşseler bile kalkmayı bilenler ipi göğüslüyorlar. Eğer bir hedefiniz varsa o hedefe giderken karşınıza irili ufaklı engeller çıkacağını bilin ve ne olursa olsun vazgeçmeden düzeninizi korumaya çalışın. Vazgeçmediğinizde zaten kazanan siz olacaksınız. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.